Herkes sadece koşsun.
Burada neler oluyor böyle?
Eğer kendi renginizle aynı renk bir şeye dokunursanız yasaklanırsınız.
Seni özleyeceğim dostum.
Bu mavi beni çok yakışıklı gösteriyor.
Bu kırmızı da bana çok yakışıyor.
Ama bugün bir kolaya dokunman mümkün olmayacak.
Bunu söyleme bile. Bugün bir kola harika olurdu.
Hey dostum, bak senin için ne aldım.
Minik bacon kola içmek istiyor.
Sen bir canavarsın Eda. O bunu hiç hak etmedi.
Kes sesini. Ben ne istersem onu yapıyorum.
Bunu al o zaman.
Olamaz, sen bunu yapamazsın.
Güzel iş çıkardın Hayri abi.
Gri çok şanssız bir renk Akın.
Evet, etraftaki her şey gri.
Nasıl olabilir bu Eda? Sen yasaklanmıştın.
Burada ne yapıyorsun?
Unuttun mu ben hacker'ım? Yine geri döndüm aptal.
Bir fikrim var. Çok gergin görünüyorsun, bu çikolatayı al, sana iyi gelecek.
Bu taktik eskidi, artık işe yaramıyor.
Olamaz, o artık yenilmez.
Artık ne istiyorsam onu yapabilirim. Bu şehri yerle bir edip hiçbirinizi yaşatmayacağım. En sevdiğiniz oyunları hackleyip bozacağım.
Bunu yapamazsın.
Arkadaşlarımın iyiliği için kendimi feda edeceğim. Seni tanımak güzeldi.
Bu aptal gerçekten bunun işe yarayacağını mı düşündü?
Yeter artık.
Kral, lütfen Eda'yı yasaklayın. O yaptığı her şeyi mahvediyor.
Sizce Eda yasaklanmayı hak ediyor mu? Evet diyorsan videoyu beğen, hayır diyorsan yorumlara yaz.